Costa Rica Gençlik ve Kültür Bakan Yardımcısının e, video görüntüleri, e, yatakta çekilmiş video görüntüleri, özel görüntüleri internete düşmüş. Ben de e, herkesi bir aydınlatmak istiyorum. E, özellikle internete bazı görüntülerinizin tabii bir bilgisayar mühendisi tarafından alındığını söylemiş. E, düşmemesi için ne yapmanız gerektiği konusunda e, özellikle bir bilgisayar mühendisi ya da birisi tarafından çalınma ihtimali ne karşılık neler yapmanız gerektiğini. Öncelikle kullandığınız özel eş- eşyaların, özel e, elektronik cihazların hiçbirisini e, işi bittiği zaman e, ya da satmak için, yani kö- e, elden çıkarmak için herhangi bir şekilde verirken içindeki e, storage unit'in, yani depolama kısmını mutlaka çıkarın. E, çıkaramıyorsanız bunu temizlemenin yollarını öğrenin. Dijital aletlerin büyük bir kısmında, yani hani e, fiziksel hard disk olanlarda e, hard diskin üzerine yedi kez yazılmış olmasına rağmen en alttaki verinin e, çıkarılabileceğini bilin. Yani bilgilerin gölgelerinden yola çıkarak altı yedi kere e, bile yazı üzerine yazılmış olan e, veriler siline e, çıkarılabiliyor. E, bunu e, yani eğer dijital bir hard diskiniz varsa, e, daha doğrusu bir hard diskiniz varsa ve o hard diskinizi, fiziksel bir hard diskiniz varsa ve bu hard diskinizi elden çıkaracaksanız e, wiping dediğimiz e, bir özellik var. O özelliği kullanarak, yani bir yaz- yazılım kullanarak wipe edin e, hard diskinizi mutlaka. E, üzer, bir şeyleri sildim diye bırakmayın. Çünkü silme hareketi aslında dosyanın sadece isminin ilk harfini siler. Devamını silmez. Dolayısıyla bir süre sonra o aynı e, şeylerin çok kolay bir şekilde ortaya çıkabileceğini görürsünüz. E, ikincisi e, telefonlarda veya iPad'lerde veya işte ona benzer uygulamalarda, e, daha dijital olan şeylerde e, işiniz biraz daha zor. Çünkü e, bana sorarsanız onları eğer birisine veriyorsanız storage unit'ini çıkarmanın yoluna bakın. Ya da bir tanıdığınıza storage unit'ini çıkarttırın. E, bunlar e, S D kartlar olabilir. İçindeki S D kartlar olabilir. Hard diskler olabilir. Ama hard diskleri nasıl çıkaracağınızı bulmak gerçekten kolay değildir. Onu da atlamamak gerekiyor. Ee, bunların hepsini bir şekilde çıkarıyor olmak gerekiyor. Çıkarmazsanız başınız çok büyük belaya girebilir. Ee, dediğim gibi e, ha bir de şunu yapabilirsiniz. Hiçbirisini bilmiyorsunuz ve bir şekilde o hard diski vermeniz gerekiyorsa hard diskin içine saçma sapan bir sürü, yani her şeyi sildikten sonra saçma sapan e, bir video çekerek, yani mesela üç saatlik on saatlik falan bir video çekerek bütün hard diski doldurun. E, sonra silin o dosyayı, bir kez daha doldurun. Böylece e, yine e, alttaki veriyi hiç olmazsa bir parça daha güvenli hale getirmiş olabilirsiniz. Ama e, benim önerim storage unitlerinizi e, çıkarın ve mümkünse onları kırarak, e, eğer imha etmeniz gerekiyorsa da kırarak imha edin e, ve hiçbir şekilde çöpe bile atmayın. Çünkü bunlar gerçekten e, daha sonra kullanılabilecek veriler haline gelebiliyor. Zaten e, eğer e, kurumunuz için bunu yapıyorsanız biliyorsunuz hard disklerinizi çöpe bile atmanıza e, yirmi yedi bin on bir I S O güvenlik e, belgesi izin vermiyor. Yani bunu yapamazsınız. E, normal şartlarda onları imha etmek gerekiyor. Bunu da unutmamakta yarar var.